Konu komşu ısım akrabayı ihmal etmeyin gençler. Ellerinizi güzelce yudunuz mu gençler? Açık öte yanda durun gençler. Korona filan bir şey etmez demeyin gençler. Welcome to Konya. <laughs> Selamünaleyküm konnichiwa. Oy. Gençler umarım iyisinizdir. Umarım karantinada güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Benim sapsade duvarlı odama hoş geldiniz. Herkesin böyle geçenlerde bir iki böyle oturmalı konuşmalı videolar nasıl yapıyorlar diye bakıyorum. İnsanlar duvarlar nasıl süslü püslü müslü müslü. Sadece duvara baksan on saat izlersin. Benimki hayırlısı olduğu kadar. Gençler şimdi e, açıkçası videoya nasıl başlayacağımı normalde düşünürüm önceden. Bugün hiç düşünmedim. Şimdi gençler kanalın şöyle bir durum var. Bir saniye şöyle bir şey yapayım. Kanalın şöyle bir durum var. Hala en çok izlenen videolardan bir tanesi ya da iki üç tanesi falan Hindistan videoları. Ve hala gelen yorum, yorumlara geçen şöyle bir göz attım. Abi hala hala diyorlar ki işte bilmem Hindistan pisse niye gittin o kadar? Ya da Hindistan'da başka neler yaşadın anlatsana. Ya da Hindistan'a bir daha gider misin? Gibi bir ton soru var. Yani benim yeni yaptığım videolardan çok o tarafa yorum geliyor. Ben dedim ki Hindistan maceramı baştan sona, gitmeden öncesinden gittikten sonrasına kadar bir şöyle toparlamak istiyorum. Çünkü videolarda yüklenmeyen, o zamanlar çekinip söylemediğim ya da çekemediğim bazı birkaç bayağı olay var. Ben sakalımı da kestim bu arada, fark ettiyseniz. Açıyoruz bilgisayarı. Şunu açarken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Önemli bir nokta. Bana diyorlar ki böyle virüs oldu, işte yurt dışına çıkamayacaksın, ne yapacaksın? Gezi kanalısın, ne yapacaksın? Gezemeyeceğim, şöyle de böyle. Öncelikle bunu ben altını özellikle çizmek istiyorum. Ben gezi kanalı değilim. Japonya hakkında video yaptım, tamam. Gezdim gezdiğim yerlerin videosunu yaptım, tamam. Ama illaki bir, bir şey kanalı olarak isimlendirecekseniz keşif kanalı olarak bilmenizi isterim bu kanalı. Çünkü hani Japonya'da da hiç yapmadığım şeyler. İlk başta tamam Japonya'yı tanıtarak başladı o videolar ama şimdi mesela Japonya'da ilk defa sizinle birlikte bilmem şuraya gidiyorum ya da sizinle birlikte ilk defa şunu yapıyorum ya da şu ülkeye gidiyorum, hadi gidelim tarzı. Hep böyle hani gezi de bir keşif sonuçta. Baktık virüs ciddi, başka ülkeye gidemiyorsun. Ben giderim abi Antalya'da dalış yaparım. Dalış, ilk defa hayatımda dalış yapacağım. Bursa'da mesela ilk defa kaydım. Ondan sonra bilmem Mardin'e giderim, işte Karadeniz gezerim. Yani orayı keşfederim, burayı keşfederim, köyleri keşfederim, şehri keşfederim. Keşif sonsuz. Yani elimden geldiği kadar bütün her şeyi keşfetmek istiyorum, görmek istiyorum. Yani gezi de aslında bunun bir parçası. O yüzden ben beni gezi kanalı olarak değil, daha çok böyle keşif kanalı olarak nitelendirirseniz çok mutlu B, b, b. Çok müteşekkir olurum. Son zamanlarda biraz kitap okuyorum da söz, sözlük şeyim, söz, söz dağarcığım, söz gelişti. <clears throat> Neyse. Hindistan neyle gitti, nasıl gitti? Bunun ismini bazı imzaladığım şeylerden niteve-, mütevelli söyleyemiyorum ama bir staj için gitti. Buradan hikayeye başlıyoruz. Hindistan hakkında hiç ilginiz yoksa bu arada direkt çıkabilirsiniz çünkü büyük ihtimalle bu video sizi sıkar. Ha Hamza neler yaşadı merak ediyorum diyorsanız da şunu koyacak bir yer yok mu ya? Şincik, öncelikle ben Hindistan'a niye gittim? Staj yapmak için gittim. Ne kadar yapamasam da her şeyden önce staj yapmak için gitmiştim. Peki niye Hindistan? Hindistan benim hep böyle hayalimdi. Hep böyle görmek istediğim bambaşka kültür, bambaşka yani yaşam tarzı, şu bu, kas sistemi, gelir sistemi, işte insanların o düzeni vesaire. Bunlar hep bayağı ilgimi çeken şeylerdi. Gidip bizzat birinci elden görmek istiyordum. Onun için de baktım hangi imkanlarla Hindistan'a gidebilirim. Hem benim için böyle bir bahanem de olması gerekiyordu ailemin kabul etmesi için. Ben de dedim ulan staj yapayım orada. Zaten öğrenciyim. Hem C V'me yarar hem de Hindistan'a giderim hem de ailem kabul eder. Ben de oraya bir kurumla staja gittim. Aa, çok şükür birazcık tam o sırada çeviri işleri vardı. Çeviri işlerinde, bu arada çeviri neyden ne yapıyorsun diyorlar. Genelde Japonca Türkçe arası. Ee, bu çevirileri yaptık. Bir tık para girdi cebimize. Ailemden de ufak bir destek ile bilet paralarımı aldım ve Hindistan'a yola koyuldum. Şimdi fasofisolara geçeceğim. Piu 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 gittik geldik falan pişman. Hindistan'a vardım. Hindistan'a vardıktan sonra adamlar beni havaalanından... Ha, bu arada Hindistan'a giderseniz hem böyle Türkiye'nin sim kartı çalışmıyor hem de havaalanındaki ya da herhangi bir yerdeki Wi-Fi'ya Hindistan'ın sim kartı olmadan giremiyorsunuz. Öyle bir saçmalık var. O yüzden eğer mesela gidecek olursanız, varsa bunu izleyenlerin arasında, lütfen e, <laughs> gittiğiniz yerde kiminle nerede buluşacağınız falan önceden konuşun ki sıkıntı yaşamayasınız. Neyse havaalanına gittim. Herhalde K F C'nin önüydü. K F C'nin önünde buluşalım diye konuşmuştuk önceden. Onu da ben sordum yani ne yapacağız ne edeceğiz, yoksa söyleyen yok. Şimdi K F C'nin önünde buluştuk. Beni arabaya aldılar. İki tane öğrenci hostelime götürdüler. İyi hoş hostele girdik. Ben hostele bir girdim. Herkes böyle salaş yatmış vaziyette. Hindistan biraz öyle bir havası var. Özellikle yazın falan sıcaktan herhalde. İnsanlar böyle yani göbeği yarısına kadar açık şöyle oturuyor, dağılıyor, bir şeyler içiyor. O masala çayını içiyor falan. Değişik değişik acayip böyle relaxlar. Neyse o relax olanlardan bir tanesi oranın işte işletmecisiymiş. Geldi benim ismimi yazdı. Parmağım bastı falan pişman imza yerine yukarı götürdü. Ulan yukarı götürdü. İyi hoş taşıyorum eşyamı. Girer girmez bir tane fare. Pıs pıs. Bir geçti. <laughs> Neyse hadi dedim Hindistan'a geldik, hayırlı olsun. Zaten odada on kişi var, bir tane yatak boş. O yatağa ben eşyalarımı koydum. <sighs> Sonra <laughs> direkt zaten arkadan bir tane daha. <laughs> Bir daha fare geçti. Dedim evet kesinlikle Hindistan'dayız. Neyse aşağı indim. Dedim ki açım. Yoruldum dedim, açım. Yemek var mı? Var dediler. Buyur gel. Mutfağa götürdü. Mutfağa girer girmez abi fareyi geç. Şöyle yani çok ufak ufak hamam böcekleriydi ama en az yirmi otuz belki kırk yani abartısız hamam böcekleri. Her tarafta bir dolaşıyorlar. Ah dedim.
Neyse hamam böceklerinin arasında zaten oraya gidince hamam böcekleri bir dağılıyor, köşelerine geçiyor. Sen o yemeği rahatça alabiliyorsun. Yemeği aldılar. Orada ilk defa Hint yemeğini denedim ilk günden. Abi baharat seviyorsanız ki ben seviyorum. Hani bazı insanlar diyor sokak yemeğini bilmem çok eleştirmişsin falan filan diye. Yani eleştiririm bence. Niye eleştirmeyeyim? Ama şu da gerçek ki ben Hint yemeklerini çok seviyorum. Akşamında da tabii ki <laughs> cırcır oldum. O biraz şey, Hindistan'a giderseniz kaçınılmaz bir durum. Sonra zaten mide alışıyor. Sonracığıma iki haftalık bir süreç gerçekleşti. Ve o iki hafta benim hayatımın dönüm noktası oldu. Ha bu arada bu videoyu yapmamın bir sebebi de bu hayatım gerçekten benim içimde böyle psikolojik olarak, mental olarak, maddi olarak da aynı zamanda böyle dönüm noktalarından bir tanesi. O yüzden ben bu videoyu yapmak istiyordum bayağıdır. Hazır evdeyiz, hazır dışarı çıkamıyoruz. Vaktimiz de var. Yapayım dedim. Dur bir dakika, şöyle bir notuma göz atayım. E zaten ilk günden daha henüz staj başlamadan önce ben gezip görmek istiyordum etrafı, insanları, o en azından temel sistemi öğrenmek istiyordum. Ve ben ilk sabah gördüm bir tane adam ki yalnız başına oturuyordu, kahvaltısını yiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam adı Sam, İngiliz bir arkadaşımız ve nişanlanmışlar ama evlenmeden önce son bekar bu zamanlarımı böyle rahat geçirmek istiyordum. beş ay Hindistan'a gelmiş adam evlilik öncesi, nişanlandıktan sonra. Kanka dedim, beni bir götür etrafı dolaştır, sana zahmet. Yemeklerim benden, o da dedi hadi eyvallah götürelim. Neyse çıktık, sokak yemeklerini gösterdi. Nasıl kazıklanmaman gerektiğini. Yani kazıklandık, onunla da kazıklandık. Allah'ım beş aydır Hindistan'da yine de kazıklandık. Yani böyle ilk günüm bayağı dolu dolu geçti öğrenmek. Her şey güzel, hoş abi. Gerçekten mutluyum hayatımda. Süper. Ve işin garibi şu, hiç zehirlenmedim etmedim. İnsanlar diyordu işte yeme her şey Hindistan'da pistir, şudur budur. Ama gerçekten yani, yani insanlar eline dokunuyor ediyor ama onun dışında pek bir pislik yok. O gece çok şükür karnım tok, bir nebze de Hindistan'ı öğrenmiş olarak evime döndüm. Neyse altıncı gün zehirlendim. Yani ve sağlam zehirlendim abi. Yani gece bir kalktım ama nasıl kalktım? Vın diye kalktım, banyoya koştum. Direkt içimde ne varsa dışkılamaya başladım. Ama böyle şey gibi düşün. Bir kere yapıyorum. Daha nefes alamadan bir şey daha geliyor. Nefes alamadan bir şey daha geliyor. yedi sekiz kere öyle üst üste üst üste. Ve nefes alamıyorum. Öldüm diyorum ulan, kendi şeyimde boğulacağım diyorum. Çok kötüydü ya. O gece çok kötüydü. Hindistan hakkındaki ilk eleştirimden bir tanesi burada başlıyor. Bu zehirlenmenin sebebini ben daha sonra öğrendim. Şöyle bir şey varmış. Hindistan'da elektrikler kesiliyor. Yani var, varmış değil. Her ne, her gün garanti böyle bir elektrikler gidip geliyor. Bundan, bunun yüzünden Hindistan'da iki şey dayanmıyor. Bir et, iki süt. Çünkü dolaplarda elektrik yok, soğutma yok. Öyle olunca da bozuluyorlar çok çabuk. E, o sabah da yulaf vardı. Sütü de bol bol dökmüşler. O sütü ben içmeyeyim. Tadı da gerçekten kötüydü. Allah var kötüydü. Ama yine de dedim hani şükür.
<laughs> Vermişler herhalde Hindistan'daki sütün tadı böyle. İçtim. Yani nasıl içtiysem hiç de içilecek gibi bir süt değildi. Zehirlenmem bir o zaman oldu. Arkadaşım biri ilaç verdi, hemen geçti. Bir daha da olmadı artık, bünye sağlam. Yani bu bir hafta boyunca zehirlenmem dışında aman aman bir şey gerçekleşmemişti. Ama ve lakin ufak bir şey dikkatimi çekmişti. Bu staj için çağıran kurum böyle etrafı bize sim kart almasını falan yardım edeceklerdi oradaki insanlar. Adamlar geldi. İlk sordukları şey şu oldu bana. Mesela şaşırdığım bir noktalardan bir tanesiydi. Adamlar geldi bana sordu. Hamza buralarda e, sim alabileceğim bir yer var mı? Sen onu yapmak için gelmedin mi zaten? Dedim. Evet de bilmiyorum dedi, buraları nasıl yapayım dedi. Ulan sen koskoca kurumsun. Sen beni gelmiş Türkiye'den Hindistan'a çağırıyorsun. Ben sana bunun için para vermişim üstüne. Ve gelip bana A V M'nin nerede olduğunu soruyorsun. Abi dedim şurada gel seni götüreyim. Hintli abimizi ben A V M'ye kadar götürdüm. Ondan sonra baktık ki orada sim de satılmıyormuş. Neyse size kolay gelsin dedi. Abi gitti, beni bıraktı orada. Ulan nasıl dedim, ne oluyor? Yani burada zaten biraz biraz ufak ufak endişe bende artıyordu bu kurum ve staj hakkında. Çünkü dalga geçer gibi ya. Dalga geçer gibi yani. Üstüne üstelik ondan sonra öğrendiğim şey de şu oldu. Benim kalmam gereken hostel bu hostel bile değilmiş. Adamlar rastgele beni onlarla anlaşmalı oldu bir tane hostele koymuşlar. Ben staja gelmeden önce Türkiye'de anlaşmam vardı. O anlaşmadaki hostel bu hostel değil. Ya bir ara gece baktım, tamam mı, anlaşmamıza. Ulan resimlere bakıyorum, hostele bakıyorum, resimlere bakıyorum, hostele bakıyorum. Aynı hostel değil. Aa, sonra sordum, evet dedi. Oraya götürmedik, buraya götürdük. <laughs> Dalga mı geçiyor? Neyse tövbe yarabbi dedim ve hayırlısı olsun dedim. Vardır hayır. Devam ettik yolumuza. Öyle aman aman bir zarar görmemiştim zehirlenmem dışında. Sıkıntı yok dedim, devam ettim. Ama <laughs> burada olaylar patlıyor. Şimdi dönüp baktığımda iyi ki yaşamışım dediğim, hayat dersinin en alasını veren olay. Yani iyi ki yaşamışım demiyorum <laughs> ama iyi ki yaşatılanlar yaşamış diyorum. Cüzdanım çalındı. Şimdi cüzdanım ikinci haftanın sonunda çalındı. Ama bu iki hafta sürince bazı şeyler böyle gerçekleşmeye başlamıştı. Onlardan bir tanesi de hostelde oturan bir adam. Adam hostel sahibinin arkadaşıymış. Şöyle dönüp baktığımda da hiç ona karşı bir yamuğum yanlışım olduğunu şahsen görmedim, bilmiyorum yani. Adam bir anda böyle başladı. Hostelde böyle staja gelen erkekler, kızlar, böyle öğrenciler vardı. Kızların önünde özellikle abi bana gelip şey diyordu. Ayağın kokuyor Hamza. Git yıkasana. Niye bize bunu çektiriyorsun? Başladı. İlk başta böyle şakasına <laughs> Hamza ayağın kokuyor. <laughs> Hamza yıkasana gibiydi. Ama abi bu gittikçe her gün böyle artık şey seviyesine girdi bir hafta sonra. Bağırma seviyesine geldi. Daha yeni kalkmışım. Böyle aşağı iniyorum. Hamza ayağını yıkadın mı? Ve özellikle kızların önünde yapıyor bunu. Ya ben zaten sinir oluyorum ama yine de bir şey demedim. Yine bir şey demedim. Hatta özellikle bak ben yani gıcıklığına e, sırf inat olsun diye sabah kalktım. Duşumu aldım. Ayağımı iki kere üç kere yıkadım. Üstüne koku yok eden spreyler olur ya ayaklara. Onu sıktım. Götürmüştüm Hindistan'a. İner inmez adam ne dedi? Hamza ayağın kokuyor. Ulan dedim abi.
Bak dedim, kokmuyor. Koktuğunu iddia ediyorsan al dedim, kokla. Neyse işte nasıl dersin, çok ayıp şeyler söylüyorsun sen bana, nasıl yaparsın, bayağı orada bir patladı. Ondan sonra benim götürdüğüm nakit böyle dolarları bozdurmuştum, onlar bitti. A T M'yi çözdüm. A T M'den belirli bir miktar nakit paramı çektim. Çekiş o çekiş, o gece cüzdanım çalındı. Artık kim çaldı, nasıl çaldı hiçbir fikrim yok. Ama ben yüzde doksan dokuz eminim ki hosteldeki insanlar çaldı. Neden? Şöyle bir şey oldu abi. Hostelde cüzdanım çalındı, tamam mı? Eyvallah, ben arıyorum arıyorum. Adam ikinci gün bana hostelden çık dedi. Çalındıktan sonra. Niye çıkıyorum? Ne, hiçbir şey yapmamışım. Sadece uyumuşum, kalkmışım. Cüzdanım yok. Ben burada kurbanım. O hele o beni ayağı kokan, ayağım kokuyor diyen adam o, o gün bana ayağım kokuyor demedi. Sadece gülerek ha ha Hamza ne oldu, bir şey mi oldu dedi. Allah'tan o iki hafta sürecinde o aynı kurumla aynı Hindistan'a staja gelen bir tane Türk arkadaşımız vardı. Ali, Allah gönderdi onu çünkü o kadar ben stresliyim ki yani o olmasa çıldırırdım. Gerçekten çıldırırdım. Neyse Ali ile işte arıyoruz arıyoruz, bana bayağı yardım etti falan. Bulamadık yani, yok. Ben sonra stajyerime, o kuruma yazdım, beni staja gönderen kuruma. Dedim ki benim cüzdanım çalındı. Bunun hakkında bir şey yapabilir miyiz? Yardım edebilir misiniz falan. Hamza konuşma dediler. Oha ne oldu? Ben cüzdanım çaldım. Bunlar bana Hamza konuşma. Ne, ne, niye dedim? Ya neler yaptığını biliyoruz hostelde. Ana ana ana. Bak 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 bak. Hostelde bir şeyler yapmışım. Ne yapmışım ben? Ayağımı yıkamak dışında ne yapmışım? Farelerin içinde uyumak dışında ne yapmışım? Merak ediyorum, ne yapmışım abi? Söyle dedim. Hadi zaten ben sinirliyim, patlıyorum. Hadi bir de siz bana vurun dedim. Ne yapmışım? Meğersem hosteldekiler şimdi şöyle ot çekiyorlar, içiyorlar sigaralarını, biralarını her gece kafayı buluyorlar. Pizzalar, burgerler, her türlü yemeği söylüyorlar. Gece çöpü de bir yere atmışlar. Onun çöp resmini çekmesine ben bak geldiğimden beri bir kere hiçbir şekilde hostelde yemek yemedim. Sadece mango yedim. Onun dışında hiçbir şey yemedim. Bu adamlar her gece bir şeyler söyleyip yiyorlardı. Mac'ten, şuradan, burgerden vesaire. Onların çöplerin bütün hepsini biriktirip resmini çekmişler adamlar, hosteldekiler ve benim staj yaptığım kuruma göndermişler. Bu çöpler sana aitmiş, maşallah bayağı da iyi dağıtmışsın falan, hala bize gelip şikayet mi ediyorsun falan diye. Adamlar zaten seni çekiyorlar, daha ne yapsınlar diye. Stajı gönderen kurum. Ben size para vermişim staja gönderin diye. Bu para verdiğim kurum bana bunu diyor. yüzde yüz iftira zaten. Ben dedim really? Are you sure? Dedim valla yazıklar olsun, siz ne dedim oynamışlar. Siz de bir güzel oynanmışsınız. Hayırlı olsun dedim. Ben dedim stajı bırakıyorum abi. Yeter. Hani zaten hosteldekiler beni kovdu. Bir de üstüne üstelik yetmiyormuş gibi çok ufak bir miktar. Ufak bir miktar dedim, beş yüz liraya yakın bir miktarı ben nakit olarak cebimde Hint parası olarak tutmuştum. Adam ne dedi çıkmadan önce? Normalde benim anlaşmamda iki aylık hostel sürecimde yüz dolardı. Ben orada kaldım iki hafta boyunca, adam benden yüz dolar istedi. Ben bunu yine staj yine dedim. Yine, yani yine bir, bir ihtimal söyleyeyim kuruma. Abi dedim anlaşmamız var, imzamız var. Böyle değildi. Abi dedim e, sıkıntı değil, sen ödeyeceksin yüz dolarını iki hafta için. Ulan adamlar beni hostelimden kovuyor. Neredeyse dört katı para istiyor.
İftira atılmış. Her şey yapılmış. Ben onların yediği şeyden dolayı zehirlenmişim. Ha bir de bir de bir de bu zehirlenme olayımında az önce bahsettiğim yerden geliyorum şimdi. Adamlara dedim ki ben, ulan dedim ben bunların bu kuruma ben dedim ki bu adamların verdiği yemekler yüzünden zehirlendim ettim. Hala siz bana nasıl suç buluyorsunuz dedim. Hosteldekiler kuruma demiş ki Hamza o gün bozuk bir burger yedi ve biz onu yememesi için uyardık. Yine de kendi bildiğini yaptı ve yedi. Aha. <laughs> Yani benim bilmediğim bir yerde neler dönüyor. Neyse ben valla o zaman zaten artık hayattan kopmuşum dedim. Ne haliniz varsa görün, Allah hepinizin topluca puh. Ve şimdi ben zaten dedim abi ben yarın çıkıyorum, defolup gidiyorum. Allah'tan o zamanlar hala telefonum kırık değildi. O sonradan o da kırıldı da. Telefonum o zaman kırık değildi. Ben Airbnb'de bir yer aldım. Kiraladım kendime. Allah'tan hani kartım hala Airbnb'de kayıtlı, e, iptal ettirmemiştim. Bir yeri kiraladım bir haftalığına. Dedim ben abi çıkıyorum. Allah'a emanet. Defolup gidiyorum. Hindistan'a başlangıcım böyle oldu. Ha şimdi çok şükür diyorum, yani çok şükür yaşanmış. Çünkü bu vesileyle hiç yaşayamayacağım şeyler yaşadım. Yani hiç göremeyeceğim, edemeyeceğim, yaşamayacağım tecrübeleri yaşadım. Ama o an düşünün yani siz bilmediğiniz bir ülkedesiniz, hiçbir tanıdık yok. Allah'tan Ali vardı tekrar. Ali'den Allah razı olsun. O olmasa ben çıldırırdım. Ben git haftalarca çalış, orada burada para topla, para kazan, borçlarını biriktir. <laughs> Gelsin adamlar tek gece çalsınlar. Oh. Şimdi ha Hamza ne yaptın diyebilirsiniz. Her şeyin çalındı. Bilmediğin bir ülkedesin. İşte telefon, simim, bir sim kartım bile yok yani kurum ayarlayamadığı için sağ olsun. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Sağ olsun bir tane eskiden çalıştığım bir abi, bir tanıdığı aradım. Dedim ki abi şöyle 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 lütfen anneme, babama, aileme, hiç kimseye söyleme. Bana ufak bir miktar sana zahmet. Çünkü hala kartımdaki paralar duruyordu. O yüzden sıkıntı yoktu o anlamda. Sadece paraları çekemiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Abi dedim arkadaşın bankasına şu kadar miktar para yatırabilir misin? Ben döner dönmez Türkiye'ye sana yollayacağım söz. Ve oradan ben zaten nakitimi çektim. Ondan sonra var ya zaten böyle bir tane çantam var şöyle ufak. Gece banyoya, tuvalete, uyurken kalkarken yani yolda, sokakta her yerde. O hep burada durdu. Üstüne de şöyle bir şey gibi. Yani her zaman şurada bir tane bir çantam var. Yani param oradaydı, pasaportum oradaydı. Zaten kameram elimdeydi, bilgisayarım da çantamda. Bu dört şey hiçbir şekilde hiç, yani yanımdan ayırmadım. Bundan sonraki bir ay süreç boyunca hiçbir şekilde yanımdan ayırmadım. İyi ki de ayırmamışım, yoksa burada olamazdım büyük ihtimalle. Ama dedim Hamza, zaten elinde bir miktar para vardı. Bunu otellere yedireceğine, hostellere yedireceğine, saçma sapan stajlara yedireceğine niye gezmiyorsun? Zaten orada böyle bir ateş yandı bende. Gezmem lazım. Ve gezmeye başladık. <laughs> Çok şükür ondan sonra gezme kararını aldım ve gezmeye başladım. Zaten ilk hafta direkt Taj Mahal'a gittik. Dedim onu bir çek atayım, yedi harika. Taj Mahal şeyinde en çok beni etkileyen şeylerden biri, izleyenler zaten bilir de iki olay yaşandı. Bir tanesi Taj Mahal'a gitmeden önce tren istasyonuna girmeden önce bir kız vardı. Kız beş parasız gerçekten böyle elinde bir şey var, şişe var para koymak için ama sallanınca içinden ses çıkmıyor.
Kız var ya o kadar gönülden eğlenerek sokakta dans ediyordu ki gitar çalan bir abi vardı. Karşısında önünde de böyle bir para vardı. Ben o kız kadar fakir olsam büyük ihtimalle o parayı çalardım. Kız var ya gitti. Bu da adamın önünde dans etti gitarlarında. Herkesi güldürdü. Kendi de güldü. Ve e, gerçekten elinde beş para yok ya. Beş para yok. Tek şey o pet şişesi. Kirli kirli çamurlu bir pet şişesi. İçinde bir iki kuruş varsa var. Paraların birbirine çarpışıp çıkan o ses o kızdan çıkmıyordu. Kağıt para desen o da yok zaten içinde. Gerçekten kız beş parasız ama gönülden eğlenebiliyor. Orada ben bayağı bir dank etti. Yani dedim insanlar bu kadar maddi anlamda yokluktayken eğlenebiliyor. Bizim yokluk olarak gördüğümüz şey gerçekten yokluk mu değil mi? Onu bir orada şey yapmıştım yani. Kendi kendime böyle bir derin düşüncelere dalmıştım. Diğer olay da Taj Mahal gördük ettik falan. Dönüşte bir kafeye uğrayalım dedik. Orada meğersem asit saldırısına uğrayan kadınların farkındalık yaratmak adına yapılan bir kafeye tevafuk yani. Şans eseri girdik ve iyi ki de girmişiz. Gerçekten onları da gördüm. Hayatta neler var dedim yani. Neler yaşayan insanlar var. Ben cüzdanımı kaybettim diye üzüldüm. Yani ne kadar enaniyete kapılmış, şükürsüz bir insan olduğumu orada gerçekten böyle yüzüme vurdular, vurdular, vurdular. Yani onları gördükçe Allah yardımcıları olsun tekrar tekrar. İnşallah tekrar giderim, tekrar görürüm. İnşallah da hala gülüyor olurlar diyorum. Yani şu iki olay yaşayacağımı bilsem ben seve seve o cüzdanı verirdim, öyle diyeyim. İyi ki de yaşamışım bu iki olayı. Gelelim ikinci bir eleştiri olayına. Yani benim yaşadığım zorluklardan bir tanesi. Orada da hayatta olduğuma şükrettim. Yani diğerinde maddi varlığım ne kadar şükürsüz, maddi anlamda manevi anlamda ne kadar şükürsüz olduğumu öğrendim. Burada da hayatta olmanın <laughs> ne kadar güzel bir şey olduğunu öğrendim. Şimdi abi ikinci şehir Taj Mahal'dan sonra biz Amritsar'a gittik. Kuzeye, oradaki sınırda, Pakistan'la olan sınırında Altın Tapınağın olduğu şehir. Acayip güzel zaten o şehir. Gerçekten mükemmel bir yer. Sınır gösterisi falan var. Dehşet, herkes coşuyormuş. Onu izledik. Ondan sonra aşağı Pembe şehir Jaipur'a gittik. Gördüğüm kadarıyla en sevdiğim iki şehirden bir tanesi. Biri Jaipur'du, diğeri de Varanasi'ydi. Amritsar'dan Jaipur'a tren bulamamıştık arkadaşlarla. O yüzden dedik ki tren bulamayınca da dedik ki otobüsle gidelim. Şimdi otobüs şöyleydi. on iki saatte gidecek, tek vasıtayla gidecek, tek vasıtayla gidecek ve trenden üç kat daha pahalıydı. Otobüs biletimi aldım abi, tamam. Orada ilk başta otobüs durağına, otobüse kadar başka bir otobüsle gittik. Yani zaten buradan iki vasıta oluyor direkt. Neyse otobüse bindik, diğer otobüse kadar gittik. Ondan sonra otobüsten indik, diğer otobüse kadar yine gittik. Ana otobüs oymuş meğersem. Neyse sonunda ana otobüse vardık. Bismillah başladı gitmeye. Böyle zıplaya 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 gidiyorsun zaten. Aman aman aman. <laughs> Gece bilmiyorum saat kaç hatırlamıyorum. Motor bozulmasın mı? Hayda. Ben hayatımda tamam bayağı bir kez ölüme yaklaşmışlığım var. Bilmem uçurumdan düşer gibi oldum, bilmem boğulacak gibi oldum, arabaya çarptım. Hani arabaya da direkt çarptım. Çok şükür <laughs> hala hayattayım ve hiçbir zaman böyle o kadar ölüme yaklaştığımı hissetmemiştim. Ama bu otobüs yolculuğu o kadar kötüydü ki abi, o kadar kötüydü ki. O ana otobüse bindik abi, gidiyoruz. Ve bir yerde böyle o nasıl sürüyor adam, tamam mı? Zıplıyor, hopluyor falan, sağ yapıyor, gidiyor, sol yapıyor, gidiyor. Böyle öyle bir sürüyor ki abi.
Hani köpek çıkıyor mesela, bir kornaya basıyor, bir drift atıyor, geliyor falan. Otobüs ya böyle sağa sola nasıl, abi manyak bir şey. Gerçekten manyak bir şey. Tokyo Drift. Otobüsün başı şurası, sonu şurada gibi düşünün. Burada oturanlar var. Burası da şoförün olduğu koltuk. Şurada bir kapı var. Abi o kapıyı bir açtım. Bangır bangır müzik çalıyor. Acayip bir şekilde de ot kokuyordu. Acayip bir şekilde. Adamlar kafayı bulmuş. dört beş kişi, şoför dahil buna. Şoför böyle oyna oyna da <laughs> gidiyor. Ulan dedim öleceğiz herhalde. Ciddi ciddi öleceğiz herhalde. Neyse gittik. Allah var ölmedik. Şu an hala buradayım. Ama motor bozuldu. Hiçbir yeri düşünün. Hiçbir yerin ortasına bizi koymuşlar. Neyse karanlıkta zaten önünü göremiyorsun. Bir sıcak bastı. Bir sıcak bastı. Hani Antalya'ya gidersin, aa güneş vuruyor böyle, aa nemli falan. Gerçi Antalya'ya gitmedim de. Böyle sıcak mıcak dersin ya, öyle değil. Gerçekten böyle yandığını hissediyorsun. Öyle bir sıcak. Bunalı, hani mahvediyor ya, mahvediyor. Dışarı çıkarsan ayrı bir şey zaten. Sineklerle boğuşmaktan <laughs> yoruluyorsun. beş saat falan motoru şey yaptılar. Böyle bir tornavida bir de şeyle beş saat motoru oynamaya çalıştım. Nasıl yaptılar hala bilmiyorum. Bir şekilde yaptılar ama beş saat. Yeni bir otobüs çağırsalar daha hızlı gelirdi, öyle diyeyim. Niye yapmadılar hala bilmiyorum. Şansımıza oradan bir polis geçti. Polis arabası o yolda. Durdu polis. Dedi ne yapıyorsun, iyi misiniz? İşte iyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok, on dakikaya çıkarız. Her zaman on dakikaya çıkarız. beş saat sonra çıktık. Yani sonra polis bana döndü, dedi iyi misin dedi. Yani yardıma ihtiyacın var mı dedi. Ben dedim evet abi var, yardım edin bize. İyi tamam kolay gelsin dedi, gitti. What? What? Orada ben zaten psikolojik <laughs> olarak çöktüm. Gittim yanmaya. Ondan sonra beş saat sonra motorlar çalıştı derken bu sefer yine adam tam gaz klimayı açtı. O kadar terin üstüne klima bir vurdu. Beyin meyin kalmadı zaten. Yani şey artık kafam zonkluyor ağrıdan. Adam hala sağ yapıyor, sol yapıyor. Bir ara var ya kafayı bayağı, yani abartısız net, hala nasıl olduğunu bilmiyorum. Otobüsün o tavanını çarptım. Çarptım. Uyandım. Aşağı inerken de ön koltuğa neredeyse düşecektim. Yani böyle animelerde olan bir böyle film sahnelerine benziyor ama gerçekten <laughs> oldu bu. Kafamı çarptım ve ön koltuğa düşeceğim derken böyle koltuk altı böyle tutmaya çalışıyorum kendimi falan, zaten şuralar falan full morarmış. Bir sonraki gün baktığımda hani kendimi orada tutabilmekte şöyle <laughs> koltuğa. Manyak bir şeydi ya. Manyak bir şeydi. Gerçekten inanılmaz bir tecrübe. Sonra zaten hayatta olduğumu o zaman gerçekten böyle hissettim yani. Dedim şu an hayattayım, evet yaşıyorum. Sonra otobüs de bozuldu daha sonra. Ama Allah'tan şehir içine gelmiştik. Başka bir otobüse geçtik. Bu sefer ayakta iki saat gittik. Ulan ben on iki saatte tek vasıtayla gitmem gereken yere üç dört vasıtayla gidiyorum. on dokuz saatte mi ne gittim ve ayakta gittim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve trene vereceğim paranın <laughs> üç katı para da verdim. Sonrasında izlediyseniz zaten bilirsiniz. Pembe Şehir, Maymun Tapınağı vesaire çok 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 güzeldi. Hani bir daha deseler gider misin? Seve seve evet derim. Sizler de soruyorsunuz yani bir daha gider misin? O Maymun Tapınağı'na seve seve yüz kere deseler yüz kere evet derim. O kadar net. Ama uçakla gideceğim ya da tren, otobüs değil. Sonra Jaipur'dan Mavi Şehir'e gittik. Mavi Şehir'den Mumbai'ye gittik falan pişman. Şimdi bu Mavi Şehir Jodhpur'du herhalde. Jodhpur'la Mumbai'yi bilerek ben Çektim bir şeyler ama yayınlanmadım. Çünkü olay yaşanmadı aman aman. Yani o böyle acayip bir olay yaşamadık, sadece turistik olarak gezdik. Ha ama dipnot, bir, bir sonraki video bu Mumbai ve Jodhpur'da yani yayınlanmayan Hindistan sahneleri olacak. Çünkü hazır çekmişim, neden yayınlamayayım değil mi? Videolar elimde kalmıştı. Ha, fırsat bu fırsat. Bir sonraki video olacak. Eğer ilginiz varsa izleyin derim. Bir tane ufak bir soruyu cevaplamak istiyorum burada. Bir birçok insan bana dedi ki Mumbai nasıl? Zengin şehir. Hani o kadar madem şikayet ediyorsun Mumbai'ye gitseydin ya, Mumbai'ye gitseydin ya. Bir zaten gittim. İki, şöyle bir gerçek var. Mumbai tamam, Hindistan'ın belki de en gelişmiş şehirlerden bir tanesi. İyi, hoş, tamam mı? Ama böyle bir denizi var zaten. Denizin böyle bir sahilde yürüyüş yapılacak alan var. O alan böyle tam böyle Kadıköy sahili gibi. Böyle güzel, gerçekten yürünecek bir şey. Ama onun bir arka sokağına gittiğinde abi yine hani belki de daha beter yani. Çöplükler, insanlar böyle aç insanlar, şeyler şunlar. Hani bir sokak ya. Bir sokakta bambaşka bir dünyaya giriyorsun. Sanki hiç alakası yokmuş gibi. Şu tarafa girin, ellerinde Starbucks kahveleriyle insanlar bir yerden işte burger ya da Popeyes almışlar. Böyle bir elinde onu yiyor, bir elinde bunu içiyor. Sahilde sevgilileriyle, manitalarıyla yürüyor. Ama bir arka sokağa girin, insanlar açlıktan üstünde kıyafet bile yok. Yollarda çöplerden yemek arıyorlar. Hani bu kadar ben bir değişimi bu kadar kısa ufak bir mesafede hayatında belki de hiçbir yerde göremezsiniz yani. Çok ilginçti ya, çok ilginçti. Sonra Mumbai'den sonra yine diyorum izleyenler bilir, Varanasi'ye gittik. Ganj Nehri. Ben yani en sevdiğim şehir, şehir şahsen Varanasi'ydi. Acayip havası güzel yani oranın. Çok güzel bir havası var. Bir de sushi bulmuştum. Güzel bir detay oldu. Varanasi benim içimde güzel yapanlardan bir tanesi belki de uçakla gitmiş olmam. Tren baktık yirmi saat. Ben zaten o ara artık dedim ki ben alıyorum biletimi ve Türkiye biletimi iki gün mü üç gün sonrasını almıştım. O yüzden hani yirmi saat trene gidecek lüksüm yok. Ulan dedim para zaten harcadık harcayacağımız kadar. Çalınan da çalındı. Son kez biraz harcayalım. Uçağa bir miktar para verdik. Gittik. Ah, efsaneydi ya. Vallahi diyorum hani açık ara en sevdiğim yer benim gezdiğim kadarıyla Varanasi. Giderseniz kesinlikle kaçırmayın. İyi ki de gitmişim. Çünkü son dakika ekledim ben Varanasi plana. Muhteşemdi. Muhteşemdi. Yani anlatsam gerçekten saatlerce anlatırım ama zaten uzun bir video oldu. Eğer merak ediyorsanız gerçekten videosu var zaten, izleyebilirsiniz. Sonra da zaten Delhi'ye döndüm. Ana böyle başkente. Eşyalarımı oraya koymuştum. Koca valizlerimi emanet etmiştim birisine. Birazdan geleceğim ona. O valizi aldım ve Türkiye'me döndüm. Şimdi iki tane, daha doğrusu bir kişi özellikle benim hani Allah karşıma çıkardı, iyi ki de çıkardı. Lienza diye bir abla. Kendisi bir hoca ve o benim ilk, o beni bana iftira atan, beni aşağılayan, beni zor duruma sokan, eşyalarımı çalan o saçma sapan Hostelde karşılaştığım bir abla. Abla meğersem Türkiye'ye gidecekmiş. Yani Türkiye'ye gitmeden iki gün önce havaalanına yakın diye o hostelde kalmış. Allah var o gece biri de Türkiye'de de oradan ben dedim aha Türkiye merhaba merhaba falan. Hatta ben o Türkiye'ye gittiğimde kolaylık olsun diye benim el kartım vardı. El kartımı verdim. Bir yirmi otuz lirada böyle ufak bozuk vardı zaten. Onlar da verdi. Dedim ilk bu şehre inene kadar en azından buradan harcarsın. Neyse öyle bir tanışıklığımız oldu. Allah var iyi ki çıkarmış karşıma. Ben bu olaylar yaşandığında ilk zaten kimseyi tanımıyorum ki yani. Ali tamam Türk eyvallah konuşuyorsa ne yapabilir yani benim için, bilmediğimiz bir ülkedeyiz. Kız ablayı aradım, abla dedim yardım et yani ne yapacağım bilmiyorum, ne yapabilirim, bana bir yol göster. En azından dedim benim şu eşyaları bırakabileceğim biri yok mu vesaire tanıdığınız. Allah orada bir üniversite profesörü, onun arkadaşı, onun okulundaki bir yurdun ev odasına mı ne her neyse oraya eşyalarımı koydum. O olmasa imkansız hiçbir şey yapamazdım. Allah var, iyi ki varlar hala diyorum. Yani şöyle toplu böyle bütün resme baktığınızda gerçekten hayatımda hiçbir şey değişmeyeceğim deneyimleri yaşadığım bir gezi olmuştu. İnşallah böyle acısız ama bol tecrübeli ve deneyimli bir <laughs> gezi bir daha yaşarım. Bir sonraki hedefim dediğim gibi inşallah inşallah Afrika'ya gitmek istiyorum. Biraz uzun bir video, biraz uzun bir video, biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın ama e, yani yaşadığım olaylar bunlar. Dediğim gibi haftaya Mumbai ve Jodhpur, yani Mavi Şehir ve Mumbai'nin videosu gelecek. Umarım dediğim gibi sıkmamışımdır. Sayonara.